Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni, çok tatlı, güzel bir oyun demosu buldum. Restore Your Island diye bir oyun. Bir adaya düşüyoruz. Sanıyorum bir gemi kazası falan gibi bir şeyden buraya geldik ve bu adamızı yaşanabilir bir hale getirmeye çalışacağız. Aşırı eğlenceli, aşırı tatlı, güzel bir oyun. Adamız şu an çöplük içinde. Gerçekten çöplük içinde adamız. Ama bu adayı 10 numara yapacağız sizle beraber. Demo bize bunu ne kadar yapmamızı olanak sağlayacak hiç bilmiyorum. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Şurada bir tane aletimiz var. Bu aletle çöpleri toplayacağız. Q'ya bastığımız zaman da bir çöp tenekesi çıkartıyoruz. Hemen çöp tenekemi şöyle koydum. Burada önemli olan şöyle bir şey var. Mesela plastik, plastik hep aynı çeşit çöpleri toplarsak, eşya yok dedi bir an, yaklaşmak gerekiyormuş. Hep aynı tip eşyaları toparlarsak daha çok para veriyor. Yani bir çöp tenekesinin içerisinde atıyorum şu an sadece plastik koyuyorum. Burada organik atıklar var. İşte burada cam var. O şekilde değil de mesela sadece plastik atarsak bize ayrıştırılmış çöp olduğu için daha fazla para verecek. Hemen şöyle bir dolduralım. Plastiğimizi atalım. Ne zaman dolacak bilmiyorum. Bu arada solda gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım ben birazcık. Evet. 10 numara. Sol tarafta gördüğünüz gibi bir enerji barımız var. Ayrıca malzeme listemiz var orada. Mesela Q'ya bastık. Çöp tenekemizi aldık. 1'e bastığımızda şu elimizdeki aleti alıyoruz. Şu şekilde. Şu da plastik sanırım. Evet. Şöyle bir kova plastik yapalım. Köpüş. Köpekle de şey kurabiliyor muyuz? İletişim bakalım. Aa, köpeği sevebiliyoruz galiba. Hehe, komik. Köpek mutlu oldu. Yerim seni. Köpek de bizle beraber mi kurtuldu? Yoksa köpek bu adadaydı da biz mi geldik? O konuyla ilgili herhangi bir oyun şu ana kadar info vermedi. Kaç tane çöp alıyor? 20 tane mi alıyor acaba? Enerjimiz bitti. Tamamdır. Çöpü doldurduk. Enerjimiz boşaldı. Gidiyoruz. Şurada shop var görüyorsunuz. Hemen bu shop'a şu ne? Ha, müzik çalar. Sol tarafta R'ye basınca çıkacak bir şöyle müzik çalar çıktı. Müzik çaları şu an açmayacağım. Telifli müzik falan gelir dedim. Tam açıldı. 95 dolar çöpten. Çantamızda malzememiz yok. 95 dolar sattık. Şimdi enerji alabiliyorum 5 dolara. 5 dolara bir enerjimi fullledim. 90 dolarım oldu. Tekrardan gidiyorum çöpümü doldurmaya. Bu sefer mesela organik atık koyalım. En pahalıları organik atıklarmış. Yani şunlar. Organik atık toplamaya çalışalım. Şu muz kabuğu. Burada başka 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 organik atık da bulmak galiba biraz zor. O yüzden pahalı. Balık falan yok mu ya sahilde? Heh.
Balık çok güzel. Aa, elma var. Onu da alırım. Şurada bir balık daha görmüştüm. Bu ne ya? Başka bir şey. Konserve. Tasma gibi bir şey. Şu an bir organik atıkla fulllemek istiyorum. Ya da en azından 19 tane koymak istiyorum ki arasındaki fiyat farkını bir görelim. Ciddi bir fiyat farkı var mı diye. Hemen bakıyorum. Köpüş, ne yapıyorsun köpüş? Bu adayı pırıl pırıl yapacağız inşallah dostlar. Eğer ki demo bize oynamamıza izin verirse, ne kadar sürecek bilmiyorum demo. Böyle bir bilgi paylaşmamışlar. Bu arada oyun Steam'de ücretsiz şekilde demo olarak oynayabiliyorsunuz sizler de. İyi, bayağı organik bulduk. Köpüş çekil. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şunlar organik mi bilmiyorum cipsler. Yani plastik diye de geçebilir bence. Şu balığımızı da aldım. Tamamen şu anda meraktan dolduruyorum bunu bu şekilde. Diğeri 95 dolar vermişti. Oyun başında organik atıklar en pahalılarıdır gibi bir tüyo verdi. Şimdi o tüyonun ne kadar gerçek olduğunu sorguluyorum kendimce. Burada bir balık balık bir şeyler yok mu? Yok. Elma, muz. Burada bir diş macunu gibi bir şey var da işte bunların ne olduğunu nasıl çözeceğiz ya? Bu kadar ince eleyip sık dokumasak da olabilir aslında ama çok... Ha, pizza buldum, pizza buldum, pizza buldum. Pizzamı da aldım koydum. 16 oldu. Diğerinde 19 tane koymuştuk. Şu organik, şunu da aldım. 17. Enerjimiz hala var galiba. Muz kabuğu aldım. Bu ada sizce temizlenir mi? Bence temizlenir ya. Yani sonuçta şu anda bir noktadan başladık. Balık çok güzel. Enerjimiz bitti sanırım ama şunu bir deneyeceğim. Evet, enerjim bitti. Şimdi bakalım. Diğeri 95 dolar vermişti. Bu kaç dolar verecek? Full organik malzeme satıyoruz. 228, ciddi fark var. Çok güzel. Şimdi enerjimi fullüyorum. 313 dolar param var. Nasıl bir şey yapsak? Şu eleme aletini alalım. Bana güvenin. Bir tane de gübre alalım. Tamam, eleme aletinin nasıl kullanıldığını bize anlatıyor. Şimdi şöyle biraz daha kameramı şuraya doğru çektim sizler için. Biraz daha materyal geldi. 4'e bastım. Gübremi aldım. Şöyle ağaçlara gübreleri atalım. Ve bakın ağaç yeşerdi şimdi. Bu ağaçlar böyle biraz kuru gibi. Ağaçları da yeşillendireceğiz yani kısacası. Muz çıktı. Muzu şu an yemiyorum. Çünkü neden? Enerji tüketecek. Evet, arabayı aldık. Bu arabayı sürdükçe enerjimiz gidiyor. Çok hızlı bir şekilde şöyle mouse'la sallayarak hemen. Şimdi plastik koydum. Plastik koydum. Plastik. O hepsi plastik geldi, güzel. Bu da mı plastik? Bu da plastik. Tamam, bu bitti.
Enerjimiz bitti mi? Enerjimiz de bitmiş. O zaman 3'e bastım. Seni kapattım. Gidelim satalım hemen çöp tenekemizi. Enerji konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. 55 dolar. Para değil. 5 dolar enerjimi fullledim. 5 dolar enerjimi fullledim. 3'e bastım ve yine sürüyorum. Bu sefer galiba karışık yapacağız ama şu çöp tenekesini birazcık geliştireceğiz. Şöyle geçtiğimiz yerlerde de gördüğünüz gibi iz yapıyor ki aynı yerden tekrar üstüne geçmeyesin diye. Çünkü enerji gidiyor. Aslında bunu böyle bol çöplü yerlerde kullanmak lazım. Plastik yine 4 tane burada plastik. Teneke koyacağım. Yapacak bir şey yok. Şu an biraz karışık bir çöp elde edeceğiz. Tamam herhalde. Aynen. Seni bıraktım. Şunu gidip satalım. Böyle böyle bu ada pırıl pırıl bir ada olacak. 63 dolar sattım. Şimdi 100 dolarım var. Biraz enerji geliştireyim. Enerjimi arttırayım. Enerjimi arttırdığım gibi zaten enerjim doldu. Çok iyi oldu bu. Şimdi bol çöplü bir yer. Bak şurası çok güzel. Şunu açtım. Hatta bir dakika şurada açacağım. Evet şurada açtım. Tamam, şuradaki çöplerin üstüne sürüyorum. Bir tane çöp tenekesi almamız lazım bence. Oo, araba doldu bu sefer. Ele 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 ele. Metal, metal, metal. Yani cam, plastik. Çöp kutusu doldu. Peki diğer aldıklarımız ne olacak? Kalacak mı? 145 dolar. Bir dakika, enerjimi harcamayacağım. Şimdi şuraya geldim. Ele dedim. İçinde hala kaldı mı bir şeyler bunun? Ha, eskiler duruyor galiba. Tamam, güzel. Tamam, zaten araba doldu diye biz durmuştuk. Hemen şöyle şuraları da alalım. Enerji boş. Güzel. Hemen eledim bunları da. Neler çıktı? 2 tane plastik, bir tane metal, bir tane plastik, 5 tane plastik burada, bir tane demir. 2 tane, 3 tane çöp tenekesi almış olsak biraz çöp tenekesi almaya çalışalım. 78 dolara sattık. Çöp tenekesi ne kadar? 200 dolar. Çöp tenekesi alsam bir tane. Bir de enerji fullesem. Aa bak, çöpe ayırınca daha fazla para kazanırsın diyor. Tahmin ettim ben böyle bir şey olduğunu zaten. Mesela plastik 90 dolar değil. Karışık olursa 90 dolar veriyorum diyor. 120 dolar. Ya da bu kutuya bunu atarsam mı acaba? Kutulara özel mi? Bakalım bir deneyelim. Bunu da çözeceğiz. Şimdi şuradan bir çöp tenekesi daha koyuyorum şuraya. Tamamdır. Ben yine arabamla çöpleri ayıklayacağım. Çok ileride attık ya. Heh, şurada atalım. Araba dolması gerekiyordu. Dolmadı. Çok çöpten geçemedik demek ki. Enerji boş. Tabii. Güzel çöp yakalayamadık bu sefer. Şimdi cam. 2 numaraya attım. Cam 2 numaraya attım. Metal 1'e attım. Metal 1'e attım. Metali 1'e attım.
Plastik ve organik kaldı. Şimdi buradan çıksam. Gitsem bunları bir satsam. Şöyle bunları sattım. 81 dolar. Ha, burada açtırtmıyor şunu. Açtım. İçinde vardı zaten. Şöyle tekrar ele yaptım. Ama metal yoktu içinde az önce senin. Plastik, plastik. Tamam, organik organik atıyorum ya. Organik enerjimiz boş zaten. Hop, pardon, pardon, pardon. Şöyle yapalım. Arabadan 3'e basmadan da çıkmanın pratik bir yolu olsaymış keşke. Güzel. 253 dolarımız oldu. Şimdi 253 dolarla çöp konteyneri almak istersek 60-600 dolar. Bir enerji arttıralım. Bir gübre alalım. Ve çıkalım. Şimdi şu ağacı gübrelemiştik. Gidelim şu ağacı da gübreleyelim. Şu ışığımızı açtık. Şu ağacı da gübreledim. Şimdi şurayı bir toparlayalım abi. Şurada bayağı bir çöpümüz var. Şu an çok ayırmayacağım çöpleri. Boş sürdük orada aslında. Orada bir kaldırsaydık arabayı iyiydi. Tamam. Şunu bir hemen eleyelim. İki tane çöp tenekesini hızlıca dolduruyorum. Olabildiğince yine eşit şey koymaya çalışacağım. Mesela komple buna plastik, buna da metal koymaya çalıştım ki zaten o şekilde de oldu. Güzel, hemen satalım. Şu sağ tarafta da bir bar var. Büyük olasılıkla adanın temizlenmesini gösteriyor. Ne kadar temizlendi gibisinden. Toplamda ne yaptı bunların ikisi? 164 dolar yaptı. Şimdi enerji almayacağım. Gideceğim, yatacağım. Gece oldu madem. Şurada bir uyu diyelim. İlk günümüzü bitirdik. Adayı bu şekilde bu şekilde temizleyeceğiz. Şu an müthiş bir fırtına var dışarıda. Aa, enerjimiz böyle tam dolmadı sanki. İnanılmaz bir fırtına kopuyor. Köpüş kaç içeri köpüş. Şu muzu ye. Şunu da yedik. Güzel. Yine bir miktar doldurduk enerjimizi. Çok aşırı gürültü var. İnşallah buraları kısmayı unutmam. Güzel. Plastikler bir yer. Şurası biraz karışık oldu sadece, o kadar. Bu fırtınada ekstra bir zorluğumuz var mı bizim acaba? 105 dolar, 37 dolar, 140 dolar. 329 dolar paramız var. Bir enerji alalım. Bir gübre alalım. Bana güvenin. Bir süre sonra enerjiye para vermeyeceğiz.
Bu tamam. Şimdi şuradan girelim. Böyle yavaş yavaş evin etrafını toparlıyorum. Alet dolu dedi. Hemen şöyle salladık, eledik. Organik, metal, plastik, cam, cam, plastik, cam, plastik, metal dolu dedi. Tamam, enerjim hala var. Bir tane de çöp tenekemde boş yerim var. Enerjimiz boş dedi. Okey. Şunu da dolduralım. Hatta bu galiba... Yo, aldı aslında. Tamam, güzel. Hemen satıyorum. İnanılmaz bir fırtına var. Sat abi bunu, 230 dolar. Şahsi fikrim bir tane daha gübre almak. Çünkü bakın enerjim şu an neredeyse boş. Ama muzumu tekrar yedim. Geldim buraya iki tane Hindistan cevizimi yedim. Şunu da doldurdum. Ve bu Hindistan cevizimi de yedim. Şimdi şu tarafı güzel temizledik. Şuraya da bir girelim. Evimizin yan tarafını baya baya temizledik abi. Enerji boş. Enerjiyi bitirdik. Hızlı bir şekilde. Burada çok malzeme çıkartamadık. Ama sorun değil. Dediğim gibi zaten enerjiye para vermedik ya. Bir nevi öyle amorti ediyor kendini diyelim. Balık sembolüne çok az kaldı sağ tarafta bu arada. 93 dolar, 512 dolar paramız oldu. Enerjiyi bir tık arttıralım mı sizce? Enerjiyi arttıralım ya. Şu kapımızın önünü. En azından şu iskelenin hizasını bir temizleyelim. Doldu.
Tamam, eler misin? Heh. Bir an eleme tuşuna bastığım halde elemiyordu da. 12 tane plastik burada, 8 tane plastik burada, 10 tane plastik de burada. Bunun hepsini atamadı. Tamam. Müthiş bir fırtına var ya. Bu hava çok kötü. Biz bu gemiyle mi geldik acaba? Yoksa bu gemi bizden o malları alıyor mu? Yani adamızı temizlemeye çalışıyoruz. O gemi de bizden satın alıyor mu? O mantıkla mı kurdular bilmiyorum. Bir tane gübre alalım. Bir tane enerji alalım. Çöp konteyneri mi alsak? Çöp konteynerinin kapasitesini mi arttırsak? Bence çöp kutusunun bir tane daha çöp kutusu alalım. Şu tarafı da hemen temizleyelim. Sahil boyu çok fazla şey var, malzeme var. Şuradan başlayalım. Alet dolmuş, güzel. Eledik. Organik atıklar var içinde. Köpecik ne yapıyorsun köpecik? Evet, hepsini almadı. Çöp tenekesi bize lazım. 141 dolar. Ya şu kalan enerjimi de devam edeceğim tabii ki de. Şuradan girelim mesela şuradan. Şöyle. Şunları da alalım. Şöyle dönelim. Köpecik çekil. Çekil canım. Çekil bir tane. Enerji boş. Tamam, bir enerjiyle bayağı biz para kazanıyoruz ya şu anda. Çok fazla plastik var. Yani asıl aslında kalabalığı burada plastik yapıyor diyebilirim. Hemen bunları da sattım. 120 dolar mı? 128 dolar. Şimdi enerji almayacağım. Muzumu yedim. Aa, burada niye çıkmadı başka? Neyse, sorun yok. Biz şurayı mı temizliyorduk? Burayı temizliyorduk. Organikle başlayalım şuradan. Aman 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 aman, burası ne kadar kirliymiş.
Organik, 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 plastik, metal, cam, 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 plastik, plastik. Evet, o şeyler cips kutuları şeymiş, plastikmiş. Ha, şu da geldi. Ye abi şunu da. Şunu da ye. Muz geldi mi? Gelmedi. Bir süre sonra bence enerjiye para vermeyeceğiz, göreceksiniz. Hemen şunu da sattım ve bir tane çöp kutusu aldım abi. 63 dolar da param kaldı. Enerji fulllemeyeceğim şu anda. Böylelikle çöpü ayrıştırdığımız için daha çok para kazanacağız. Şu an iki tane Hindistan cevizinin gücüyle yaptık şunu. Daha ağaçların hepsini toplayacağız. Cam, metal, cam, plastik, plastik ve plastik. Güzel. Saati bir yerden görebiliyor muyuz? Yatalım ya. Çok fazla şimşek fırtına var. 3 tane çöp sattım. 153 dolar oldu. 216 dolarım var. Bir şeyler almayacağım etmeyeceğim. Şurada yatacağım. Şu fırtınanın geçmesini bekleyeceğim. İnanılmaz gürültülü. İlk günümüz değil, ikinci günümüz bitti. Hala fırtına var sanki bu arada. Yani fırtına yok da şu yolu temizleyelim ya. Keşke yattığımızda biraz daha fazla enerji toplamış olsak. Şunu ele. Plastik, plastik ve plastik. Şunu satalım. 60 dolar. Bize ne lazım şu anda? Çöp tenekesi de alabiliriz. Çöp tenekesi kapasitesi de alabiliriz. Bir tane gübre de alabiliriz. Gübre aldım bir tane. Bir tane gübre aldım. O ne? Ne oluyor? Balıkları açtık galiba sağ taraftaki, fark etmedim ama adaya balıklar mı gelmeye başladı? Sahil tarafını biraz temizlediğimiz için şu anda. Evet, balıkları açmışız. Çok güzel. Mükemmel. Şimdi hemen muzumuzu yedik. Hindistan cevizimizi yedik. Şuraya birkaç tane daha Hindistan cevizinin düşmesi şart ama yani. Şöyle ayrı bir ağaca gübre dökelim. Şu Hindistan cevizini de yedik. Yani neredeyse yarım oldu enerjimiz. Şurası çok dolu dolu çöp var burada. Şuraya bir girişelim biz. Eleme aleti doldu dedi. Organiği de plastiğin içine atıyorum ya. Plastik. Bu plastik dolacak birazdan. Cam hangisindeydi? İkincideydi. Cam şuradaydı. Şöyle devam ediyorum. Yine doldu. Plastik şurada.
Cam burada. Organik de buradaydı. Metal burada. Kuçu kuçu yine geldi yanımıza. Şunun hepsini alırsa çok iyi olur ya. Almayacak ama değil mi? Almadı. Tamam, şu bir tane kaldı. Onu bir bozmayacağım diğerlerini. Hala bu arada enerjimiz de var. Bakalım 3 tane çöp tenekesini doldurduk. Ne verecek bize? 396 dolar. Güzel. Şimdi burada şöyle bir hemen tüyo vereyim. Eleme aletini yükselttiğimizde galiba bu eleme aletimiz hemen doluyor ya, o dolmayacak. Şuradan bir 120 dolara gübre aldım. Çöp konteynerinde kapasitesini yükselttim. Bir muz atsaydın sevinirdik. Şunu yiyelim. Burası bir şey atmamış henüz. Şunu da yedik. Şuraları da şöyle bir alalım. Köpek balığı kıyıya vuracak mısın? Kıyıya kıyıya dikkat et. Eleme aleti doldu. Plastik, cam, plastik, organik, plastik, cam, organik, organik. Metali koymayacağım şu anda karıştırmamak adına. Hindistan cevizimizi de yiyelim. Hatta madem Hindistan cevizimizi yedik, şöyle bir tur daha gezelim. Hindistan cevizinin de enerjisini bitirelim. Aynen. Şimdi o metalde kaldı değil mi hala? Metal hiç yokmuş aslında şu anda bizim. Camı da ekledim. Metal şu muydu? Yok, metal yok. Plastik vardı. Plastik var. Tamam, metaller kalsın şimdilik. Şunları bir satalım bakalım. Ne yaptı? 273 dolar. 545 aslında şey. Şöyle yapalım. Ya da bir dakika. Vazgeçtim. Enerji alacaktım da enerjiyi zor zamanlarda alırız. Onun fiyatını yükseltmeyelim. Her satın aldığımızda bir tık fiyatı yükseliyor. Tamam, güzel. Baya baya ağacımız var ya. Bir yerlerden sürekli şey çıkıyor. Aldım arabamı yine. Araba da olacak birazdan büyük ihtimalle. Evet. Metal, cam. Hepsini ayrı yerlere koyuyorum bu şekilde. Dediğim gibi daha fazla para kazanabilmek adına. Plastiği şöyle koyalım. Bu plastik de böyle gelsin. Şu plastik böyle. Bir tane mi organik? İki tane organik var. Hadi organikleri de atalım, şunun içine gitsin. Devam ediyorum. Kuçucuk çekil. Enerjim bitene kadar devam ediyorum. Enerjim bitti. Yine bir sürü malzemem var. Plastik, plastik, organik, cam. Cam güzel. Organik, plastik. Metal çok fazla çıkmadı ya. Şu metal, şu metal, şu metal.
Şu da cam. Güzel boşalttık. Enerjimiz de boş. Bakalım kaç para edecek. Yani 250 dolar falan etmesini tahmin ediyorum. Geliştirmeleri yaptık ya. Kaç para etti? Oo, 400 dolar. Sen ne diyorsun kral? Sen ne diyorsun kral? Enerji kapasitemizi de arttırabiliriz. Bir tane daha da çöp kutusu alabiliriz. Bence 1050'ye dördüncü çöp kutumuzu da alalım. Şurada hemen bir Hindistan cevizini götürdüm. Bu bize yeter zaten. Şuraya alsak Hindistan ceviziyle o parayı bize yapar. Salla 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 titret. Organik cam. Plastik koymadık değil mi hiçbir şeye? Koymadık. Camın içine plastik koyalım hadi ya. Organikleri bu sefer tek yapacağım. Ya hepten bir tane de organik mi varmış? Yo, birkaç tane varmış. Şunu da yerim. Şuradan başlarım. Bu Hindistan cevizinin de enerjisini tüketelim. Tamam. Hemen ele. Cam, plastik, plastik, organik. Başka buralarda bir tane daha Hindistan cevizi var. Şunları tek tek almasak da topluca alsak olmaz mı? Köpüş ne yapıyorsun? Sıkıştırdın beni buraya. Köpüş bizi sıkıştırdı. Baga sokuyordu az kaldı. Oyunda hatalar olabilir bu arada. Bizim gübremiz var elimizde ya. Gübreyi şuraya döksek ya. Hatalar olabilir. Dediğim gibi bug'lı olabilir. Bu henüz şu anda daha demosu oyunun. Ama çok tatlı bir vadi var oyunun bence. Muz geldi mi burada? Muz da geldi burada. Çok güzel. Şurayı alacağım abi. Kapımın önünü temizleyeyim. Aynen evimin önüne kadar gidiyorum öyle. Şuradan şöyle bir dönelim. Şimdi bunu kapattım. Şurada tekrardan açacağım. Kalp şeklinde bir pırlanta. Bunu nereye koyuyoruz? Çöp tenekesi atmayacağım bunu bence ben. Çantama atacağım. 13 tane plastik. 11 tane plastik. 3 tane plastik. Bayağı plastik. Güzelmiş ya. O kaç paraya satılacak? Burası çok bir şey değil ama 800 dolar. Toplam 1000 dolar para geldi. Çok iyi. Çöp tenekemi aldım. Çöp tenekesi upgrade'ini bitirdim. 4 çöp tenekesi oldu. Enerji almayacağım. Yani şöyle enerji almayacağım ama şöyle bir enerji alırım. Enerjiyi bayağı büyüttük. Şuradan bir başlayalım yine kapımızın önüne doğru. Kapı önünde galiba bu şekilde şeyler var. Şu ağacımızın etrafını da temizleyelim. Bu ağaçtan meyve alıyoruz. Şöyle gidelim. Bu tarafı bayağı temizledik bu arada. Ha? Alet doldu. Şimdi 4 tane çok güzel tenekemiz var. Plastiği buraya koyduk. Buraya da plastik attık. Zaten hep komple plastikmiş ya burası da. Şunları da al. Öyle enerji bit. Valla komple plastik. Hatta bir tanesini sığmadı. Şunu da şuraya koyalım. Çöp tenekesinin galiba boyutunu da büyüttük biz değil mi? 30 küsür tane çünkü plastik aldı.
Tamam. 190 dolarda paramız böyle oldu. Çöp kutusunun boyutunu büyütebiliriz. Gübre alabiliriz. Bir tane gübre alalım. Şu gübreyi de herhangi bir yere ekelim. Şurası güzel duruyor mesela. Kapımızın önü. Şimdi şöyle hemen evden içeri girdik. Bakın şuraları falan çok güzel temizledik arkadaşlar. Şu kısmı neredeyse full temizledik. Ben bu oyunu oynarım. Hakikaten oynarım. Bu oyun çok tatlı ve güzel bir oyun. Kafa dinlemelik bir oyun böyle ufak tefek. Orada birkaç tane daha geliştirmemiz var. Arabayı geliştiririz. Kutuların kapasitesini, enerjimizi geliştiririz. Büyük olasılıkla 3 bölümde çerezlik yenmelik bir şey olur. Bölüm olur. Oyun olur daha doğrusu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı, videonun altında yorum ve beğeni yaparak destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.